Hele mecbursun bir femi muhsine. Gidip meksuratın yok olsun hafız. Diz yoksa vermezler, bu yol şart öyle. Yolun açık olsun, açık yol hafız. Bir nehir misali koştur ummana. Karışıp da ehil ol, daha da hafız. Ahlanmak mı asla, boştur yanana. Yüreğin tam ise bileyim hafız. Biz derledik Allah için bu defa. Rızasına ram olup niyetle hafız. Kelamullah okunsun artık vefa. Lazımdır göstermek sana da hafız. İlahi kabul eyle şol duamızı. Sen de gel amin de, amin be hafız. Çerağı, mumunu yakan anızı. Bereketin bekleriz, ikram et hafız. Bu yolda müdavim neredeyse yoktur. Kanayan kıraat, aşere hafız. Takrip tayyibe, imdadın bekler. Niyetlen rızaya, çık yola hafız. Beşle olmuyor ki, elliler lazım. Sözleri başından belliler lazım. Kışlara dönmesin şu nazlı yazım. Mevsimin baharsa haydi gel hafız. Aşık Kutlu Gürses, Gönenli nerede? Olmak için ölmen gerektir hafız. Kabrinde dertleşen muhibban nerede? Kolları sıvamak gerektir hafız. Ne kariler gördü şu necip millet. Takvada hürmetle yarışan hafız. İlmiyle amil neredeyse kıllet, deryaya ummana karışan hafız. Kesik bacak mahzun bakıyor zari. Ellerine yapış gör hele hafız. Mezarın taşları ağlıyor gari. Beraber silelim gözlerin hafız.
Aşkın varsa tutuşmuş ya da namzet, azmini döndürme dünyaya hafız. Peygamber silsilesin almaya azmet, yıkma ukbada sütunlar hafız. Rabbim davet ettim zira kulları, oldu on bire taç Ramazan hafız. Kutlu erlerin kıtalar aşsın, İlahi ihya kıl, tek sensin hafız. Bağrımı ateşlere mekan eyleme, namerde merde de güman eyleme. Kelamın tağyire aman eyleme, tevekkül itibar sanadır hafız.